Pınar, benim siyah ayakkabılarım nerede?
Portmantodadır hayatım.
Nasıl olmuşum baba?
Eh.
Eh mi? Aşk olsun baba ya, nesi var?
O gömlek o pantolonla olmuş mu hiç?
Olmamış mı ya?
Baksana bir Ayla şuna.
Gayet güzel işte Rıza. Karışma çocuğa canım.
Hey Allah'ım tövbe.
Ali git değiştir şu gömleği ya. Bula bula bunu mu buldun giyecek?
Al al bak ya.
Allah Allah. Nesi var Allah aşkına? Rengi mi kötü anlamadım ki.
Ben senin giyeceklerini hazırladım. Git değiştir üstünü hadi.
Of.
Hadi. O yeni aldığım gömlek vardı, onu giy.
Tamam.
Nereye böyle Pınar? Bayağı önemli bir yer herhalde. Maşallah ayağa kaldırdınız ortalığı.
Aman baba ya. Bizim Ayça evlenmiş. Dördümüz yemeğe çıkalım dedik. Biraz hava alırız işte, fena mı?
İyi yapmışsın kızım, iyi yapmışsın. Gidin gezin tabii.
Bizimle çıkın desek on takla atarlar Ayla. Yok yorgunuz, yok bilmem ne.
Ay baba ya.
Aman sen de sürekli gezmek istersin ya Rıza. Sanki bir yere çıktığımız var.
Bu soğukta ne işimiz var ya, boş versene sen. Hem bak, evde bize kaldı. Oh mis gibi.
Çok mu rahatsız ettik baba? Affedersin. Hadi Ali, giyinemedin mi daha ya?
Bir dur bekle kızım ya.
Oh. Sessiz bir akşam geçireceğiz Ayla.
Ay.
Ne güzel değil mi?
Ay duyacaklar Allah aşkına, yavaş.
Aman duysunlar. Oh.
Oh sıcacık.
Birol'un işi hep yurt dışıyla şekerim. Haliyle çok geziyoruz. Bebek için daha erken diye düşündük. Nasıl olsa olur. Hem daha görmediğimiz bir sürü yer var.
Ya çok iyi düşünmüşsün Ayça'cığım.
Zaten nikahı da konsoloslukta yapmak zorunda kaldık.
Hadi ya.
Ya sorma.
Değişik olmuş.
Allah'tan başkonsolos babamın arkadaşıydı da halletti yarım günde. Sonra da düğün yemeği yedik. Nerede biliyor musun? Şanzelize'yi geçiyorsun, pardon...
Ha.
E... Paris'te bulundunuz mu?
Yok kardeşim, bulunmadık. Bulunmak mı lazımdı? Bulunmadan olmuyor mu?
Ali'cim. E Ayça, işi gücü bıraktın herhalde değil mi?
Bıraktım vallahi Pınar'cığım. Biri o sağ olsun. Pek gerek kalmıyor zaten, görüyorsun.
Görüyorum, görüyorum. O takılar ağır gelmiyor mu sana? <laughs>
Çok hoşsun.
Pınar, ne zaman kalkarız, az kaldı dalacağım ben buna.
Öyle bir şey yaparsan bir ay kanepede uyursun Ali.
E Ali'cim, sizin işler nasıl?
Vallahi bildiğin gibi koşturup duruyoruz. İstanbul kaçar, biz kovalarız, o hesap.
Yorucu değil mi? İnsanı sıkar bir yerden sonra.
Yok canım, niye sıksın? Mesela geçen bir tecavüzcü getirmişler. Biz Sinan'la bir inersin sorguya. Allah ne verdiyse yer misin yemez misin?
Ali'cim. Sıkmayalım istersen bir oğlu iş muhabbetiyle.
Neden? O anlatıyor ama.
Vallahi benim bir araba teybim çalınmıştı bir yıl önce falan. Tutanak tutturdum o kadar. Hiç ses çıkmadı.
Heh, atlamışız işte onu be kardeşim ya. O kadar da boş vaktimiz vardı halbuki, görüyor musun?
Ali, iki ay oldu canım.
Tamam be tamam. Ee Birol, ne olacak bu ligin hali ya?
Ben futbolu hiç takip etmiyorum Ali'cim.
Etsen şaşardım zaten.
Ne demek o ya? Polislik sıkıcı dedi geri zekalı.
Ay niye takıyorsun ki Ali? Gül geç işte.
Geçemem Pınar. Üç buçuk saat hava attılar bize. Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır o Birol ne öyle ya? Adam desen adam değil. Böyle sünepe, yapışkan, iğrenç bir şey.
Ayça da bildiğin kokoş olmuş ha. İkoncan gibi geziyor resmen.
Ay evet üf.
Neyse canım, yarından sonra bir daha görmeyeceğiz zaten.
Ne? Yarından sonra mı o ne demek ya?
Şu demek, Ayça evde bir davet veriyormuş, bizi de çağırdı. Ben de geliriz dedim.
Bana sordun mu Pınar?
Ay ne bileyim, boş bulundum Ali. Çok ayıp olur gitmezsek. Benim attığım için ne olur.
Üf, İyi peki tamam gideriz ama bak bir saat kalır döneriz ha.
Ha şöyle, idare et karını biraz. <laughs>
Gerzek herif. Futbolu takip etmiyormuş. Ulan Türk futbolu da bayılıyordu sana.
Hadi önüne bak, kaza yapacaksın.
Tamam bakıyorum Pınar.